Sen şu şeyi anlatsana.
Hı? Neyi?
Eğer Hintçe söyler, söylerim ama aslım Türktür benim.
Yayınlandı o. Aç oku.
Hayır ne demek yani aslım Türktür, bir insan aslım Türktür benim derse başka niye aslım Fars'tır veya İranlıdır dedi?
Okusun, okusun. Niye yarısını alıyorsun şeyi?
Hayır. Aslım Türktür diyor ya. Ve sen şimdi kalktın dedin ki benim aslım dedin Macar'dır.
Şiiri okusana bana sen. O şiiri Mısra söyle bakayım.
Neyi? Hayır aslım benim aklımda kalan eğer Hintçe söylersem de aslım Türktür benim diyor.
Aklına yanlış kalmış. Aklına yanlış kalmış. Ay aklına yanlış kalmış.
Evet onu Fars diye tercüme ediyorlar.
Hafızan zayıf.
Tercüme ederken Fars, Fars diye tercüme ediyorlar. Fars.
Mısra biliyor musun?
Söyle.
Biliyor musun?
Hayır söyle.
Bilmiyorum demek ayıp değil.
Bilmiyorum bilmiyorum diye kıvırma.
Ha bilmiyorsun ha.
Söyle.
O zaman oku, aç öğren.
Ya aslım Türktür benim diyen bir insana sen Fars milletini yakıştırıyorsun. Ben onu anlamıyorum yani. Ya aslım Türktür diye kendisi söylemiyor Mevlana Rubaisinde.
Efendim ee, sevgili seyirciler, başarılı bir şekilde tribünlere oynamayı izliyorsunuz Erhan Hoca'dan.
Heh. Hiç tribünlere falan oynamıyorum.
Şiiri biliyor musun?
Kardeşim ben şiirin, rubaisinin aklımda kal aslım Türktür benim.
Mısra Erhan bak ben hayatım boyunca bu yarım yamalak bilgiyle mücadele ettim.
Yarım yamalak diye tam ver, tam ver, tam oku, oku, oku.
Şiiri biliyor musun? Şiiri biliyor musun? Ha oku ondan sonra sor.
Sen oku. Hayır hiç oku oku değil.
Okumuyor.
Mevlana, Mevlana rubaisinde ne diyor?
Hazır öyle şey yok.
Aslım Türktür benim diyor. Sen kalkıyorsun diyor ki o aslım Türk.
Öyle Erhan, Erhan öyle bir şey demiyor.
Sen şimdi diyorsun ki benim aslım Macar'dır. Ben diyorum ki sana Murat sen aslım Macarım diyorsun ama sen Macar değilsin, Bulgarsın.
Öyle bir şey demiyor.
Ne diyor?
Aç oku. Demiyor. Ne diyor demiyor.
Ne diyor? Öyle diyor. Öyle diyor.
Demiyor öyle bir şey.
Öyle diyor. Hiç hiç kıvırma.
Nerede?
Aslım Türktür benim demiş kardeşim. Yeter.
Nerede söylüyor?
Kendi diyor.
Nerede?
Birçok bir şiir, ben şiir bilmem ezber.
Şiiri oku. Uzatmayalım. Ha bilmem o zaman hiçbir... Ma, ma, sevgili seyirciler öyle bir şey demez.
Hiç şey yapma sen. Hiç şey yapma. De öyle diyor. Evet. Her yerinde var.
Erhan'a bakmayın. Şimdi bu hafta arar bazı şeyler getirir. Bak P T T P T T Divan-ı Kebir'i bastı.
Rubailerinde var kardeşim. Heh. Evet.
Gördün mü? Göster o mısrağı bana.
Evet gördüm. Burada gösterdik.
Niye? E göster şimdi bakayım mısrağı.
Böyle bir şiir yok mu?
Aç oku.
Hayır, yok mu?
Bak ne söylüyorum.
Var.
Şey orada. Aç göster.
Kardeşim ben Mevlana maddelerinde bunu okudum. O şiirini veriyorlar. Aslım Türktür benim.
Ha şeyde Mevlana'nın diyorlar. Gel gel ne olursa ol gene gel.
Hayır.
Hepsi yazıyor hala. Hala yazıyorlar.
Bu yok mu şimdi peki? Hadi bunu söyle. Mevlana'nın kendi eserlerinde bu şiir var mı yok mu?
Açarsın. Göster.
Hayır var mı yok mu? Yok diyemiyorsun. Yok desene, göster deme. Ben Mevlana maddesinde okuduğum budur kardeşim.
Nerede okudun?
Mevlana İslam Ansiklopedisinde ben onu okudum.
Mevlana, ha oradan mı okuyorsun?
Orada veriyorlar. Mevlana maddesinde diyor. Bu şiiri örnek olarak veriyorlar. Şimdi adı kalkıyor benim aslım Türktür diyor. Sen diyorsun ki onun aslı, o kendisi aslım Türktür diyor ama sen ona inanma, Fars'tır o.
Öyle diyor Mevlana. Sevgili seyirciler, e, şu anda ilme hizmet ediyorum.
Ya Hintçe lafıyla karıştırma hiç. Tabii tabii.
Şiiri okur, kulaklarında olma bilgiyle şey olmaz.
Hiç şiiri şiiri değil.
Bak, Timur'u duydun mu?
Aslım Türktür ben aslım Türk o şiirde Mevlana aslım Türktür benim diyor mu demiyor?
Bir dakika, Timur'u duydun mu? Bak Erhancığım, ya takma dinle.
Diyor mu demiyor mu?
Bak Soner geldi arkadaşlar, gösterin, saç ektirmiş.
Aa Soner hoş geldin.
Bizim saç ektirmiş arkadaşlar, gösterelim. Ee, bizim e, stüdyodaki stüdyo şeflerimizden saç ektirdiği için iki haftadır gelmiş.
Sen yaşıyor muydun ya? İyi hadi bakalım.
Gösterin yahu.
Saç ektirmedi.
Saç ektirmiş.
Saç mı ektirdin?
Evet.
Bu yaşta.
Bu yaş bir de liposuction'a yaptır.
Helal olsun.
Niye ektirmesin?
Ha evet evet işte saç ektirmiş.
İyi.
Hocam şeyin hududu yok ki. Timur'u biliyor musun?
Bilmiyorum.
Duymuşsundur Timur, duymuşsundur.
Duymadım. Anlatsana kim?
Yani ha, onun bir torunu var.
Heh.
İsmini, ha Köprülü yayınlamıştı onu. Mesela orada bir şiiri vardır.
Heh. Heh.
Ey Türk-i cefa, e, safa dilberimiz terk-i cefa kıl. Oradaki Türk nedir?
Ya lafı dolaştırıp sağa sola götürme. Mevlana, Mevlana, beni araştırmaya sevk etme.
Efendim seni araştırmaya sevk ediyorum.
Mevlana rubailerinde aslım Türktür diyor mu demiyor mu?
Sevgili seyirciler.
Yok başında Hintçe diyormuş da Hintçe diye bir dil var mıymış da yok muymuş da bilmem neymiş de şey yapma.
Demiyor Erhancığım, demiyor, demiyor şekerim, demiyor Erhancığım.
Demiyor.
Oldu mu?
Nerede demiyor?
Göster bana.
Neyi gösteririz.
Ya soruyu sor yazar cevabını veriyorum.
Mevlana o şiirinde ne, diyor mu demiyor mu? Diyor.
Demiyor, demiyor.
Diyor abi. Diyor.
Sen Farsça biliyorsun.
Diyor abi.
Hangi şiir, nedir o şiir?
Sen orada şeyi daha önce de tartışıldı. Yok orada Hintçe diyormuş da Hint, Hintçe diye bir dil var mıymış da Hintçe yoktur o yüzden Türk de yoktur.
Ben o konuda, ben o, efendim tribünlere şey yapıyorsunuz, elli sıfır attı.
Ne güzel ya. Yani, hayır bu, bu, bu tam Aristo mantığı. Duvarda fare var, farenin kuyruğu var, duvarında kuyruğu var diyorsun sen yani.
Ay.
Bu konuyu kapatsak da reklamı...
Kapatmayın hocam, kapatamayın çünkü millet de çok şey yaptı.
Peki.
Erhan sana nasıl anlatayım? Edebiyat bilmiyorsun ki.
Ya edebiyat bilmiyorsun falan diye şey yapma. Mevlana aslım Türktür diyor mu demiyor mu şiirinde?
Erhancığım, tir diyor sevgilinin kirpiğine.
Bak şimdi sevgili mi falan bak oradan git onu şey yaptırma.
Sevgili ok mu takıyor?
Türk kelimesini ne olarak Türk kelimesini ne olarak kullanıyor?
Ya sus, sus o zaman dinle. Sus o zaman dinle.
Türk
Evet, söyle.
Mazmun diye bir şey vardır.
kelimesini ne olarak kullanıyor?
Sus dinle.
Söyle.
Heh, söyle.
Şivretlik etme, benim kadar edemi alamazsın.
Hadi söyle sen
Şirretlik etmiyorum, yok.
Sus.
biliyorsun, söyle.
Mazmun diye bir şey vardır.
Hiç mazlum, aslım Türk diyor mu demiyor mu diyorum ben sana ya.
Demiyor Erhan.
Demiyorum. Tamam bir dahaki hafta ben sana getiririm.
Sus dinle. Dinle de öğren madem.
Öğren.
Cehalet bir yere kadardır.
Evet doğru. Karşımda duruyor.
Sus sus. Şimdi dinle, şimdi dinle.
Ben memnunum. Evet.
Bilmiyorsan dinle.
Heh, söyle.
Hadi dinleyelim.
Söyle.
Mazmun diye bir şey vardır edebiyatta.
Hmm.
Sen şiir okumadığınız için ayıp görüyorsunuz şiiri. O mazmunları maalesef bilmiyorsun.
Ay, ayıp görmüyorum. Öğren, biz öğrenmedik. O gelenekten gelmedik.
Okuyacaksın şekerim.
Evet.
Tarihçiysen şiir bileceksin.
Cevap verme, cevap verme, dinle.
Evet.
Halil Hoca hep onu söylüyor.
Heh.
Tarihçiler edebiyat bilmiyor diyor.
Evet.
Olmaz öyle şey. Ona bir küldür. Edebiyat, şiir, efendim, tarih, musiki bunlar küldür.
Ya lafı sağa sola çekme. Kıvırma sağdan soldan.
Dinle işte.
Sen şiire gel.
Sus. Dinle. Sus bir dakika. Hocam şunu susturun.
Söyle tamam. Sen şiiri söyle.
Ya sus da
Evladım bir
Şiiri söyle nereye çekecek?
dinle bakalım ne diyecek bakalım. Belki, belki söyleyecek.
Ya hocam sağa sola çekiyor.
Dur bakalım.
Evet söyle.
tahmin üstüne yaşarız ya bir toplum olarak biz.
Tahmin mahmin değil. Evet.
Edebiyata mazmun diye bir şey vardır.
Evet.
Evet.
Sevgilinin boyu servidir.
Heh.
En basit, en cahil anlatır gibi anlatıyorum sana.
Hmm.
Evet.
Şeyi oktur.
Kirpikleri oktur.
Heh.
Ne bileyim. Bilmem nesi kaseyi billurdur.
Dudakları kirazdır.
Hocam pardon. Ha.
Hı.
Bunlar mazmundur. Bir şiire baktığım vakit ee, girdiler müjganların bir cenge, girdiler müjganların bir cenge cadular gibi. Naili kadim. Ok kirpiklerin cadı gibi savaştı benimle diyor. Burada sevgilinin gözünde ok taktığı anlamı çıkmaz. Kirpiği kastettiği anlaşılır. Kes.
Oradaki Türk ne oluyor?
Kesme.
Ya oradaki Türk ne oluyor?
Kesme, sus
Onu, onu izah et.
Bir dakika dur, dur bir dakika.
işte.
Oradaki Türk ne oluyor?
Erhan patlama.
Bir dakika dur.
Sus.
Söyle. Türk ne oluyor?
Erhan'cığım en cahil anlatıyor.
Ya en cahili anlatma sen.
Mazmundur.
En cahil kıvırmadan söyle. Oradaki Türk ne oluyor? Ne mazlumun oluyor? Oradaki neyi benzetiyor?
Veya Sultan, benim aklımda kalan bir şey daha var. Sultan Veled'in de Türk olduklarına dair bir ifadesini yazıp çiziyorlardı.
Göster.
Ona bakacağım.
Göster.
Yani Menakıb-ül Arif'inde oradan öyle kalmış aklımda.
Menakıb Arif'in hiç öyle bir şey yoktur kardeşim.
İşte bilmiyorum, bir yerde geçiyor.
Menakıb Arif'in hiç öyle bir şey yoktur.
Tabii şimdi o zaman da şöyle diyecek getirince, bu sonradan yazılmış diyecek.
Hayır. Hayır efendim, Tahsin Yazıcı'nın tercümesi de bana Türk'üm diye tek bir cümlesini göster.
Tabii. Hayır, ben bir yerde, hayır Menakıb-ül Arif'in de nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Yoktur.
Sultan Veled'in bir ifadesi aklımda kalmış.
Senin dediğin şiir bigane megirit, ben heme ezin kuyem diye başlar, rubaidir o.
Heh. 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 Hı.
Aslem Türkes egerci hindi guyem.
Hı. Nasıl tercüme ediyorsun?
Bekle, sabret.
Söyle.
Böyle anlatamam ben bir şey.
Bekle, bekle bir dakika.
Zaman kazanıyor hocam.
Öğrenmeyeceksen şey yap. Yok, ciddi söylüyorum.
Evet, öğreniyoruz, söyle.
Sus. Dinle.
Öğreniyoruz, anlat.
Ha. Mazmunlarda bak Şükrüler falan dinliyorlar, haklısın diyorlar.
Heh. Tabii, hiç öyle bir şey demiyor Şükrüler.
Mazmunlarda mazmunlarda kardeşim ben böyle bir şey anlatamam.
Sus sen de.
Böyle bir cehaletin karşısında.
Anlatsın.
Cehaletini gizleme.
Tabii tabii. Hiç. Ya, aynaya bakarsan, aynaya bakarsan cehaleti görürsün.
Tam şeyini söylemeyeceğim. Dur. Sus.
Evet.
Biraz dinle bakalım ne diyor.
Evet.
Erhan öğren. Ciddi söylüyorum, öğren.
Tabii.
Bilmiyorsun. Tamam, mesajını verdin.
Hiç mesaj falan vermedim yani.
Tamam, Mevlana Türktür. Tamam. Sana göre.
Hiç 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 şey yapmıyorum.
Ha.
Evet.
Değil mi Şükrü?
Söyle.
Bak böyle yapıyor.
Hiç Şükrü falan deme.
Ha.
Soner halt yiyorsun diyor sana.
Kirpik nasıl oksa, boy servse, kat, servi kat.
Hı.
Efendim, ee, sevgilinin anlayışı Hazreti Süleyman'ın karıncayla konuşması gibi ise.
Tamam, an anladık onları.
Bunlar mazmundur. Nedir? Kesme. Boy. En basitini veriyorum. Kirpik, Hı. kaş, göz, efendim bel, şu bu. Bunların nasıl bir mazmunsa, başka manayı ifade ederse, edebiyatta yan yana geldiği vakit Türk ve Hindu, Hint kelimeleri Hı. başka manayı verir.
Türk ne ifade ediyor?
Bekle.
Ay ne ifade ediyor? Soruyorum ya.
Bekle.
Ya uzatma. Sen her zaman ne diyorsun?
Türk güzeli.
Özünü söyle, künhünü söyle. Türk ne ifade ediyor?
Erhan'cığım ama cahile anlatıyorum.
Cahil anlatıyorsun.
Ha.
Evet anlat.
Hint ve Türk karşı karşıya gelir.
He.
Her zaman. Şahmat gibi senin anlayacağın şekilde.
Hı.
Karşı karşıya gelir.
Benim bildiğim hep Türk'le İran karşı karşıya gelir tarihte.
Edebiyat sen bilmiyorsun. Edebiyat öyle, edebiyat öyle bir şey gelmez.
Evet.
Dur bakalım.
Heh.
Edebiyat öyle bir şey gelmez.
Şimdi oradaki Türk kelimesini yok edecek de nasıl yok edecek onu merak ediyorum.
Ay yok etmiyorum Türk kelimesi.
Evet.
Ya ben böyle bir şey anlatamam ama yani böyle agresif bir vaziyette hem bilmiyor hem cahil, yani külli cahilin cesur, hem bilmiyor hem konuşuyor.
Ya anlat tamam. Türk ne? Evet.
Ha evet doğru.
Ben tahrif etmiyorum. Cahil olabilirim ama senin gibi tahrif etmiyorum. Sen tahrif ediyorsun.
Erhan'cığım edebiyat bilmiyorsun.
Hayır sen tahrif ediyorsun.
Sevgili seyirciler, Sayın Bakanım mesaj veriyor. Mevlana Türk yaptı.
Hiç tahrif ediyorsun sen. Tahrif ediyorsun.
Evladım, Hint karanlık demektir.
Hı. Hı.
Çirkin, kötü karanlıktır. Hı. Türk aydınlık, güzel, iyi demektir. Hı. Şiirde.
Hı.
Düşmen neyem, egerci düşmen ruyem diyor. Farsça bilmiyorsun ki anlamazsın ki.
Hı.
Düşmen negem, neyem, egerçi e, düşmen ruyem, aslem Türkes egerçi hindi guyem.
Hı. Ha. Ha. Ne oluyor?
Bir parça edebiyat bilsen, burada söylediğinin şu olduğunu anlarsın.
Ha. Söyle.
Beni Niye o kadar armut piş ağzıma?
Söyle.
Bak söyledim. Türk iyi karşılığıdır edebiyatta.
Tamam.
Hint kötü, karanlık, çirkindir.
Hı.
Türk iyi, aydınlık, güzeldir.
Evet.
Ha, o şiiri bul.
Ha.
Abdülbaki Hoca'nın tercümesi vardır. Çok uzun bir izahı da vardır. Bunun ne olduğuna.
Hı.
Bunun ne olduğuna. Oku, ondan sonra şey yap. Öyle armut piş ağzıma düş yok.
Ya oku değil ben. Hiç armut düş ağzıma yok işte.
Profesör olur artık oku.
Yani Türk kelimesini de tahrif ettin. Sağ ol. Allah razı olsun.